Zeka, bugün yine e, uzun bir aradan sonra e, aramızda gördük seni. Çok da mutlu olduk. Neler söylemek istersin öncelikle bugünkü maçla ilgili?
Bizim bizim hazırlık hazırlık maç Salı günü için biz çok önemli maç kaç gün sonra, yedi gün sonra geliyor. Ankara İlozadidare. Biz biraz savunma savunma çalışma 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 yaptık. Biraz antrenör istedi beş bir ve ve altı sıfır, biz bu yaptık. Yavaş yavaş bu iyi, iyi olacak ve inşallah yara, yara final Türkiye Kupası çıkacak. Tamam inşallah.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tamam mı? Mesut, bugün e, ikinci yarıda seni gördük sahada ve e, gerçekten iyi bir performans gösterdin. Biliyorum sen şu an kendi performanstan memnun değilsin. Seni tanıdığım için yüz ifadenden okuyabiliyorum. Fakat gerçekten iyi bir performans sergiledin. Özellikle çıkardığın yedi metreler için söylemeyecek zaten hiçbir şey yok. E, sen ne söylemek istersin bugünkü mücadeleyle ilgili?
Ya senin de söylediğin gibi bence daha iyi olabilirdik. Hani savunmada çok hata yapıyoruz. Haftaya şimdi önemli olan bizim için şu an Türkiye Kupası. Önümüzde o var çünkü yedi puan fark attık ikinciye. Ama umarım yani önemli maçlarda bu hataları yapmayız. Çünkü bunlar bizi çok zora sokar o maçlarda. Geri telafisi de olmayacak maçlar yani kupa maçları. Umarım bir terslik olmaz. Ben de orada yani ben de kendim performansından tatmin değilim. Olmadım açıkçası senin de söylediğin gibi ama bununla yetiniyoruz. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ederim. Sağ ol. Hadi gir içeri, hasta olacağım.